Klan Savaş Ligimizin dördüncü gününden hepinize selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin yeni günü saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. İnşallah e, çok güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Ve Klan Savaş Ligi'ne geçiyoruz. Haydi ciddiyetimize varalım. Üçüncü günü savaşımızda kaybettik. Biliyorsunuz e, uzun zamandır lig savaşlarında ilk üç dört savaşı kaybedip son iki üç savaşta kazanarak ligde kalmayı başarıyoruz. İnşallah bu sefer de aynı şeyi başarabiliriz. E, lig düşmeyiz arkadaşlar, bunu söyleyeyim. E, dördüncü güne geldik. Furkan e, canım oğlum hesabıyla rakibin birincisini üçledi. Bu savaşa bakacağız. Onun dışında gördüğüm kadarıyla iki yıldızlar mevcut. Bir an benim işaret koyduğum yere saldırılı sandım. Ya var ya, şu Emrullah'ın şanssızlığı da yok mu? Yine yüzde doksan sekiz. Dün de yüzde doksan sekizde kalmıştı. Çok üzücü bir durum. Şimdi Battle Day klanıyla yapıyoruz. Savaş günü klanı e, Türkçesi. Şimdi rakibimiz üçüncü. Neler yapmış abi? Arre klanına yenilmişler. Onlar da ikinci sıradaki klan. E, diğerlerini yenmişler. Birisi Vietnam George, biri de Odisha Clan War League iki. Abi bizim Lekesizler iki klanının liginde de Odisha Clan War League üç mü vardı ya? Öyle mi hatırlıyorum? Pek emin değilim ama öyle bir durum vardı sanki arkadaşlar. Çok merak ettim gerçekten. Ee, buna bir dikkat edelim. Bir bakalım yani. Ee, iki klan aynı anda iki klana mı denk geldik? Bakacağız. Şimdi Vietnam George klanına yenilmemiz çok kötü oldu. Ee, kendileri bizim altımızda şu an ama savaş eksiğiyle altımızdalar. Ee, son sıradaki klan da Vietnam George klanını şu an için yeniyor. Tabii savaş yapmadıkları için. İnşallah hem Burak hesabından hem Kalise hesabından üç yıldız patlatırız. Engin abiye saldırıyorlar. Düzenini göstermek istemiyorum ama olmadı Engin abi diğer savaşta düzeni değiştirir, bir bakalım. Neler yapacaklar. Abi bu orduyu çok görmeye başladım. Bakın Yeti süper okçu ordusu. Kullanmayı denemek istedim aslında ama çok da emin olamadım. Yani bir yerde patlarız ederiz, sıkıntıya düşeriz. Ondan korktum ve bu orduyu belediye binası merkeze yakın düzenlerde kullanıyorlar. Şimdi askerlerin bir, bir kısmı dışarı kaydı. Bir kısmı diğer tarafta. Koruyucu çok güzel. Üst tarafta belediye binasında dört tane deprem kullandı. Şu tomruk bir an önce patlarsa belediye binasına ulaşamama durumu olabilir. Bakalım patladı ama Sinsi Goblin çıktı. Ama o Sinsi Goblinler klan kalesine gitti. Belediyeye giderken Süper oldu. Hortuma takıldılar. Yetiler burada. Sanki belediye binasını alamayacak gibi bir görüntü hissediyorum. Ee, büyüsü de kalmadı arkadaşlar. Belediye binasını hızlıca inşa edin abi. İnşaatçı kulübeleri boşuna mı buradasınız abi? Kraliyet şampiyonunu gönderdi. İnşallah alamaz. Ya bir tek yıldız şu an var ya, çiçek olur. Kaya saçar indirildi. Haydi kraliyet ölsün. Belediyenin az canı var abi. Şu inşaatçı kulübesi niye be? Aha öldü. Vallahi öldü. Belediyenin milim canı varken milim milim. Üflese inecek. Vallahi üflese inecek. Bebek ejder geldi. <laughs> Haha! Güdümlü çarptı ona da. Ulan var ya, ilk defa bizim şansımız oldu. Yani şu bizim başımıza gelseydi biz belediyeyi alamayız. Rakip ucu ucuna aldı diyecektim. Rakip de alamadı. Çok güzel. Buga düştü, gördünüz mü inşaatçı kulübesi? Orada X ile oyalanıyor. Belediye binasını tamir etmedi. Tek yıldız muhteşem oldu. Bu savaşı kesinlikle kazanmamız lazım arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. üç yıldızı patlatmak zorundayız. Rakibin on beşincisine saldırı yapacağım. Tazı balon ordusunu önceden basmıştım. Keşke basmasaydım. Yani düzen bulamadım açıkçası. En uygun on beşi buldum. Şimdi baktığımızda böyle bir düzen var arkadaşlar. Bu düzene dedim ki alt taraftan saldırıya başlayalım. Okçu kulesinin orada indiririz. E, bütün görünmezlik büyülerini kullanmadan belediyeyi indirirsek çok güzel olur. Buradan belediyeyi temizleyip daha sonrasında şu köşeden kahramanları salmayı planlıyorum. Kahramanları salıp hatta şu kaya saçarını oradan salalım. Şurasını temizleyelim. Bir yandan da kraliyet desteğini atalım. Kartal topuna doğru ulaşalım. Şuradaki daralttığımız koridordan da e, tazı balonu sahaya süreriz diye düşündüm. Bakacağız. İnşallah bir üç yıldız alırız. Ee, en kötü iki yıldız alacak şekilde ayarladık zaten. Bir problem yok. Şimdi direkt hava savunması e, bu tarafta olduğu için bir tane tazıyı harcamayayım dedim. Şurada da püskürtücü var. E, iki tane balonla tanklatsak sanki yeter diye düşündüm. İnşallah yanlış düşünmemişimdir. Şurada öfkeyi attım. Aynen yanlış düşünmedik. Ee, orada zeplini patlattım. Belediye binasını rahat alacağız. Belediye iniyor. Aşağıya doğru gelin. O da güzel. Şimdi görünmezlik kullanmayalım ya. Daha fazla kullanmamıza gerek yok. Kelle avcısı attım. Şuradan bir barbar kral, kraliçe, buz golem attım. Sinsilerimizi şuradan patlatalım. Bir adet balon atalım. Ee, şuradan da bir tane daha temizlik yapıyorum. Ee, barbar kral oraya gitti. Şuradan da duvarı açalım. Barbar kral haydi içeri doğru yönel. Şuradan da kraliyeti bıraktım abi. Güzel. Şu an için her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Süper duvar kırıcımız başka yokmuş. Kraliyet oradan kartal topunu alır diye tahmin ediyorum. Derken klan kalesi askerleri çıktı. Barbar kralın özelliğini bastım. E, kraliyetimiz de güzel, kraliçemiz de güzel. Hatta şurada bir adet dondurma büyüsünü de kullanalım. E, süper minyonları rahatça temizleyelim derken bebek ejderi saldım gitti. Haydi savaşımıza başlayalım arkadaşlar. Şöyle e, saldırıyı yönlendiriyorum. Bir adet hız büyüsü, kraliyetin özelliği, çoklu cehennemi dondurdum. Şuradan tazı atıyorum. Balonlarımızın desteği devam ediyor. Arkadan bir adet kelle gönderdim. Koruyucu özelliğini basıp hemen bir hız büyüsü takviyesi attım. E, görünmezlik de patlatıyorum bir yandan. Şöyle şurayı dondurmam lazım en acilinden. Hemen bir hız büyüsü daha patlatıyorum. Arkada bir adet çoklu cehennem kulesi var. Şimdi şurada bir adet daha hız patlatalım. Şuradaki savunmaları görmesin. E, çoklu cehennem kulesine ulaşsın istiyorum. Ve bunu en içten dileklerimle başarmanın mutluluğu içerisindeyim. üç yıldız hayırlı uğurlu olsun. iki adet tazımız da patlamadı arkadaşlar. Yani o kadar sağlam bir savaş yaptık ki tazılar patlamadan üç yıldızı elde ettik. Hatta şu an patladı, işime geldi. Gerçekten işime geldi. Arkada bir adet okçu kulesi var. E, süreden patlamayız inşallah. Bayağı bir balonumuz var. Tazı da önden tanklıyor. Süreden de bir sıkıntımız yok. üç yıldızı hanemize e, ulaştırıyoruz arkadaşlar. Güzel. Muhteşem bir başlangıç yaptık. Buna gerçekten çok ihtiyacım vardı. Güzel bir saldırı yaptım. Konsantre oldum ve bunu başardım. Yani tazı balon saldırısında bilgisayardan saldırı yaptığım için bazen dondurma hız büyüsünü kaçırabiliyorum. O zaman da direkt boom patlıyoruz. on ikiye bir olduk arkadaşlar. beş savaşta on iki yıldız gayet güzel. Şimdi de Furkan'ın üç yıldız savaşını izletiyorum. Daha sonrasında da Kalise hesabına geçip Allah'ın izniyle oradan da bir üç yıldız patlatıyorum. Savaşa bakalım. Ejder, Ejder binici balon saldırısı geliyor. Tazı önden tanklıyor. Arkadan Zeppelin geliyor. Belediye binasının orası o kadar bitişik ki çok güzel bir tercih. Süper büyücü tercihi. Yorumlarda bir arkadaşımız şunu yazmış. Demiş ki e, süper büyücü yerine görünmezlikli, öfkeli, süper okçu da çok güzel iş yapıyor demiş. Gerçekten mantıklı. Sektirmiyor ama menzili o kadar fazla ki öndeki savunmayı vururken arkayı da alır. Aslında bir denemek lazım. Çok merak ettim ama lig savaşında bunu riske atmak istemedim. Ee, ligden sonra hatta hem Yeti süper okçu saldırıları yapacağım hem de o arkadaşımızın bahsetmiş olduğu Zeppelin'li süper okçu saldırısında deneyeceğim arkadaşlar. Yani Furkan şuradaki bağlantıyı da kestiyse muhteşem bir koridor oluşturmuş. Şu taraf iniyor. X-Ray'de indiği takdirde e, gerçekten koridor hıp hızlı ilerleyecek.
Klan Kalesi'nden o şeyi çıkmış, roket balon çıkmış. O da güzel. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Süper minyonlar bayağı bir eritmiş. Ejder X ile bayağı uğraşmış ya. Aynen, koruyucunun özelliği basıldı. Şurada bir adet püskürtücü var. Kraliyet de savaşa destek oldu. Ee, burada süper minyonlar bayağı bir hasar bırakmış. Ejderlerin bir kısmı üst tarafta, bir kısmı alt tarafta. Kartal topunun orası temizleniyor. Tekli cehennem kulesi hasar bırakıyor. Ama ne fayda. Bir öfke daha geldi abi. İki tane dondurma büyüsü var. Onları da galiba şuradaki kaya saçar, hava savunması, büyücü kulesi e, ortasında kullanarak bütün savunmaları dondurmuştur diye düşünüyorum. Kraliyetin hayatta kalması çok önemli. Ee, bir özellikle zaten şurayı darmaduman edecektir. Son bir dondurması var. Bakalım onu dediğim noktada kullandı mı? O kraliyet şampiyonu da gelmiş ama e, engelleyememiş. Tüm askerler ilerleyişini sürdürüyor. İnşaatçı kulübesindeki inşaatçı kaya saçarı dondururken dediğim gibi orada bir dondurma atılmış. Büyücü kulesi içerisine alınmamış menzilden dolayı galiba ama hava savunmasını almış mı bakalım. O hava savunmasını almasaydı problem olabilir miydi? Yok, olmazdı abi. Çünkü kraliçesi de hayattaymış. Net bir üç yıldız almış. Tebrik ediyoruz kendisini. Başarıların devamını diliyoruz arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Seriden, Khaleesi'den bir üç yıldız patlatalım. Sonra Lekesizler ikiye geçelim. Oradan da bir üç yıldız patlatalım. Bugünkü günümüzün adı da üç yıldız şov olsun istiyorum. Khaleesi'den ve B G sıfır altıdan da üç yıldız atmak için haydi devam edelim. Savaşa hazırız arkadaşlar. Haydi ileri saldıralım. Dördüncü savaş günümüz geldik, geldik, geldik. on iki miydi ya? Aynen. Buraya işaret koymuşuz arkadaşlar. Düzene bakalım. Şimdi şuradaki savunmaların birbirine bitişik olması çok hoşuma gitmişti. Ee, şurayı bir temizleyeyim dedim. Ama bu tarafa nasıl ulaşacağız? Şunları ilk temizlememiz lazım. Sonra bunları temizlememiz lazım. Ona baktığımızda da bir sinsi goblin ihtiyacımız doğuyor. Şimdi şuradan e, sinsi goblin basamadım çünkü süresi bitmiş. Hemen şuradan yenileyelim. Sinsi goblinimizi bir basalım arkadaşlar. iki adet bastım. Elimizden ne sileceğiz? Ne sileceğiz? Ne sileceğiz? Vallahi sıkıntı ya. Balon silsek iyice sıkıntıya düşeriz. Ya da balonları silip ejder mi bassam? Of of. Abi asker birimi lazım ya bana. Yani böyle sıkıntı oluyor gerçekten. Bir balon daha silsek hiç elimde asker kalmayacak. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım ya. Vallahi yapacak başka bir seçeneğim yok. beş tane balonla savaşa gireceğim. Ee, onu da silip ejder binici mi bassam ki ya?
Şu an onu düşünüyorum. Bir ejder binici daha mı alsam? Balonlar yerine. beş tane balondan bir fayda alamayız çünkü. Onu da taşlarız. Şuradan şu balonları sileceğim. Öyle yapacağım abi. Bir tane daha ejder binici alacağım. Şöyle yedi tane yeşil taş verdim. Ordumuz şimdi hazır hale geldi. Bir tane güç iksirim olsaydı buz golemin max olması adına e, güç iksiri de kullanacaktım. Çünkü gerçekten üç yıldıza ihtiyacımız var. Düzen böyle. X yaylarının kara olması güzel. Şu belediyenin burayı güzel bir şekilde patlatmam lazım. E, hatta birazcık bekleyeceğim. Kartal topunu alıp sonra saldırıya geçeceğim. E, saldırıya geçelim. Her şeyimiz hazır değil mi? Eksik yedik bir şeyimiz yok. üç tane klon aldım. Yani tek korkum hortuma yakalanmak diyebilirim. Şimdi şuradan bir, şuradan bir. Oraları bir alalım abi. Oraları aldıktan sonra tekrar bir, tekrar bir. Barbar Kral geldi. Buz Golem geldi. Ardına süper duvar kırıcı da bırakıldı. Kraliçe ilerle. Kraliyeti de oradan salasım var. Yalan değil. Ama salmayacağım. Şimdi alt taraf mı üst taraf mı abi? Sanki üst taraf daha güzel ya. İnşallah doğrudur. İnşallah e, kasırganın olmadığı tarafı tercih etmişimdir. Bakacağız artık. Bu taraf temizleniyor. Şuradan koridoru biraz daha daraltsak mı? Abi kahramanlar da yukarı gitti ya. Aşağı gitti pardon. Tam tersini söyleyecektim. Ejder biniciler geldi. Koruyucu ve barbar kral. Şimdi şurada bir adet öfkeyi patlattık. Hemen arkadan da gönderimi yaptık. Koruyucu biraz daha ilerle. Şu kraliyette ölmeden kurtaralım abi. Güzel, çok güzel bir noktadayız. Bastım gitti. Öfkeyi abi şöyle atıyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü klon. Aynen öyle. Of of of. Neler yaptık öyle. Neler yaptık öyle. Şurayı da dondurdum be. Kaya saçar donsun. E üç yıldız hayırlı olsun mu arkadaşlar? Bence hayırlı uğurlu olsun. Çünkü köyün içinden geçtik. İçinden. X yayında aldık abi, Kraliçe de hayatta. Muhteşem bir detayız ya. Khaleesi'den neler yaptık öyle ya. Abi bütün ordu hayatta böyle bir saldırı yok. Ulan kendime geldim ya. Şu üç gün ben neler yapmışım var ya bak, cuma günü yarın iş yok güç yok, kafam rahat. Vallahi kafa rahat olunca oturup güzelce plan yapınca neler yaptığımız ortada. Yani çok rahat bir üç yıldız aldık. İzlerken sizlerin de e, çok zevk aldığını düşünüyorum arkadaşlar. yüzde yüz hanemize hayırlı olsun üç yıldız. Artık benden bu kadar. Ana klanda iki tane üç yıldız patlattım. Şimdi de Lekesizler ikiden bir üç yıldız patlatmaya gidiyorum.
Lekesizler iki klanımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Klan Savaş Ligimize bakalım. Üçüncü savaşımızı kaybettik. Evet, kötü durumlarımız vardı. Ee, bir tane internet bağlantısı kopmuştu. Tek yıldız vardı. Bir tane daha tek yıldız eklendi. Ve maalesef yedinci sıradaki klana kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok tabii ki. Önümüzdeki savaşlara bakacağız. Önümüzdeki savaşları kazandığımız takdirde burada lig atlamamız mümkündür. Dördüncü gün savaşımıza bakıyoruz. Şu an için durum eşit arkadaşlar. Yüzde durumu nedir? Yüzde de çok ufak bir farkla öndeler. Evet, avantaj sağlamak adına bir üç yıldız patlatmamız gerekiyor. Rakibin onuncusuna saldırı yapacağım. Evet, bu köye saldırı yapacağım. Cehennem kulelerinin tekli olması hoşuma gitti arkadaşlar. Bu sebeple bu köyü seçmiş bulunmaktayım. Ejder, yarasa kombinasyonu kullanacağız. Alt taraftan bir temizlik, şöyle bir saldırı başlangıcı, şuranın temizliği, daha sonrasında da askerlerin gönderimi diyebiliriz. bir, iki, üç adet büyücü kulesi var. Şuradaki kaya saçara ulaşıp şuradakini de ufaktan gıdıklarsak bu köy rahat bir şekilde üçlenecektir. Haydi bakalım saldırıya geçelim. X yayları bu arada hava kara arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekli cehennem kuleleri olunca artık e, buna da razı geldik. Sinsi goblinlerle şurayı temizliyorum. Barbar kral, kraliçe, bir adet süper duvar kırıcı ve buz golemi de gönderdim. Evet, şuradan bir bebek ejder takviyesi, bir adet sinsi goblin desteği. Arka taraftan kelle avcısı atmamıza gerek yok. Aslında bir duvar kırıcı daha alabilirdim. Oradan ilerlemek adına canımız sağ olsun. Kraliyeti de yolladım ve daha sonrasında ejderleri yolluyorum arkadaşlar. Balonlarımızı da gönderelim. Şöyle koruyucumuzu bırakalım. Barbar Kral'ın özelliği bir adet öfke büyüsü. Ardına şöyle bir e, zeplinimizi bırakıp hemen kelle avcılarını yolladım. E, koruyucu özelliğini de bastım. Kelle avcılarını da özelliğin içerisine almamız muhteşem oldu. Belediye binasını aldığımız takdirde çok rahat olacağız. Orada bir kasırga çıktı. Hemen bir adet dondurmamı feda ettim abi. Belediye binası bizim için çok ama çok önemli. Kaya saçarı indirememenin üzüntüsü içerisindeyim. Şurada bayağı bir oyalandı kraliyet. Arkadan yarasaları saldım ya. Yarasaları saldım. Şimdi dondurma kullanmadım çünkü yarasalar kaya saçarın üzerinde. Güzel, fena değiliz abi. Şurada bir adet büyücü kulesi kaldı. Onu da indirdiğimiz takdirde bu köy üç yıldız diyebiliriz. üç adet dondurmamız var. Birinciyi kullandım. Çok güzel bir noktada kullandım. Tekrardan bir dondurmamızı şurada atalım. üç yıldız bu arada hayırlı uğurlu olsun. Hani bilginiz olsun. üç yıldızı aldık arkadaşlar. Yani bir yerden hava bombası falan çıkarsa tabii sıkıntıya da düşebiliriz. Şimdilik üç yıldız geldi diyorum. Evet.
Köyde savunma namına bir şey kalmadı. Yarasalar uzaklaşın abi. Ejderden uzaklaşın. Gözünüzü seveyim, bir yerden e, hava bombasını tetikleyeceksiniz diye çok korkuyorum. Ama biz üç yıldızı çıkarttık. Artık bu kesinleşti. Altın deposunu alıyoruz. Muhteşem bir taktik. İstemiş olduğum her şey yolunda gitti. Son olarak da iksir deposunu indiriyoruz. yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz. Köy tercihimiz çok güzeldi. Saldırımızı da güzel ayarladık ve üç yıldızı çıkarttık. Lekesizler iki klanımızda son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. on yıldızımız oldu. Bir adet de Onur Bey'in üç yıldızı var. Binici madenci diyorum ve tahminim doğru tutuyor. Evet, üst taraftan bir bebek ejder temizliği, bir adet süper duvar kırıcı belediye binasının oradan geliyor ve belediye binasına doğru kraliçe yürüyüşü başlatılmış arkadaşlar. Şifacılar gönderilmedi, şimdi bırakıldı. Oradan iksir deposu, kara iksir deposu diyelim. Doğru olanı bu çünkü. Temizlendi. Okçu kulesi alınıyor. Püskürtücü mevcut. Hava bombaları çıkmış ama balonla iyi tanklatılmış. E, kraliçeye bir adet öfke büyüsü, bir adet belediyeye dondurma büyüsü geliyor. Arkadan bir tane de güdümlü testi e, gönderilmiş. Şimdi kraliçe adım adım yürüyüşünü devam ettiriyor. Zehir büyüsüne girmemesi muhteşem olmuş. Hemen bir öfke patlatıldı. Orada lav tazıyla uğraşan bir kraliçe var. Zehir büyüsünü attı mı? Aynen, zehir büyüsünü şimdi attı. Oralar temizleniyor. Pekka'yla da dış taraf temizlenerek şuradaki alan daraltılıyor. Süper duvar kırıcı geliyor arkadaşlar. Kraliçeye bir adet daha öfke büyüsü. Duvar patlatıldı. Güzel bir patlatma olmuş ama kraliçe aksine ters tarafa gidiyor. Tekli cehennem kulesi gelince özellik otomatik basıldı. Kartal topundan e, çok güzel sıyrıldı kraliçe. Soldan binici madenciler, koruyucu ve kraliyet şampiyonu savaşa destek ediliyor. Tek kötü yan şuradaki çoklu cehennem kulesinin kraliçenin arkasındaki şifacıları indirmesi oluyor. Barbar kral buradan geldi, içeri girdi. Alan çok güzel ayarlanıyor ya. Onur Bey'in gerçekten şu barbar kralı bir yerden sokup temizliğini yapmasına hastayım abi. Gerçekten çok güzel ayarlıyor. E, kraliçe öldü ama elinden gelen temizliği de yaptı. Binciler hayatta, madenciler hayatta, kartal topuna doğru ilerleyiş sürüyor. Kraliyet şampiyonu da yaşıyor. Birazdan özellikten sonra da köyde savunma kalmayacaktır. Pekka arka taraftan geliyor. Madenciler etrafı temizliyor. Biniciler savunmaları temizliyor. Kraliyetin özelliği basıldı. Köyde hiçbir şey kalmadı. Onur Bey gerçekten eline emeğine sağlık. Çok güzel saldırılar çıkartıyorsun.
Diğer lig savaşında e, Onur Bey'i üst klana çekmeyi düşünüyorum. Tabii üst klanda lig düşüp burada şampiyon iki grubuna çıkarsak o zaman ne yaparız bilemiyorum. Üst klanda da lig düşmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada da lig atlamak için her şeyi yapıyoruz. İnşallah bu savaşımızı kazanırız. Burada Barbarian Party klanıyla savaşımız önemli. Bir savaştan kırk iki yıldız almışlar. İnanın anlamadım. Bir anlaşma falan mı yapıldı yoksa rakibin köyleri mi güçsüz? Onu da anlayamadım. Çünkü kırk iki yıldız aldıkları klan dördüncü sırada ve şu ana kadar kırk iki alan hiçbir klan yok. Panda Cute isimli klan onlardan otuz altı yıldız almayı başarmış diyebiliriz. Bunlar da altı savaşta on yedi yıldız almış ya. Neler oluyor ben anlamadım arkadaşlar. Bu kadar üç yıldız alınması kolay mı? Cidden kolay mı? Yani biz çok iyiyiz. otuz yedi savaş, e, otuz yedi yıldız aldık şu savaştan. İlk savaştan otuz iki aldık. Şu savaştan yirmi altı aldık. Orada da işte internet kopmaları, tek yıldızlar vesaireden dolayı. Artık en kötü otuz dört otuz beş yıldız alarak ilerlersek, e, işimiz kolaylaşacaktır. Yavaştan Lekesizler Lig klanımıza geçebiliriz. Güvenç hesabındayız arkadaşlar. Burada savaştan artık çıkmış bulunmaktayım. altı yıldız aldım. Ee, bir iki yıldız daha aldığımda süper olacak. Aslında bu savaşta da olurmuşum ha. Yani alt tarafların bu kadar güçsüz olduğunu bilmiyordum. Ee, bu arada üçüncü savaşımızı da kazandık. Bunun da bilgisini vereyim. üçüncü savaşımızı otuz dörde otuz kazandık. Maşallah iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdiki savaşımızda yüzde doksan dokuz nokta dokuz kazanacağız. Çünkü alt taraftaki köy binası on ikileri gördünüz. on üçler de var. Buraları üçleriz diye tahmin ediyorum. on birde üçlenmiş Crazy Puss Burak adaşım tarafından. Rakibin yedincisini Yakup abi üçlemiş. Helal olsun. O da bol bol üç yıldız atıyor. Onu da e, diğer savaşta muhtemelen ya ana klana ya da ikinci klana çekeriz. İlk defa bizimle lige girmişti ve nasıl saldırılar yaptığını bilmiyorduk. O yüzden burada savaşa soktuk. Zaten üç klan da bizim arkadaşlar. Hepsinin ligini yükseltmeye çalışıyoruz. Bol bol madalya almaya çalışıyoruz. Burada bize sıkıntı yaratabilecek bir White Clan var ikinci sıradaki. Onlar otuz sekiz, otuz üç, otuz dört, e, yıldız almışlar ama otuz sekiz yıldız aldıkları, e, klana bakmak lazım tabii ki. Kingstar klanına. Altta köy binası on ikiler on üçler varsa her türlü alırlar. Onlarla yapacağımız savaş buradaki altıncı sıradaki savaşımız. O savaş önemli. O savaşa gelene kadar da bol bol yıldız toplamalıyız arkadaşlar. Şimdi burada rakibin yedincisine Yakup abinin attığı bir üç yıldıza bakalım. Ee, bayağı bitişik bir savunma düzeni, tam elektro saldırısına uygun bir düzen. Ee, bir tane elektro almış kenar temizliği için. Onun dışında ordu ejder, ejder binici, yarasa kombinasyonu olarak gözümüze çarpıyor.
Alt taraftan Barbar Kral ve Kraliçe gönderildi. Kenar temizliği yapılıyor arkadaşlar. Laboratuvarın o tarafta bir elektroyla temizlik ilerleyişini sürdürürken kahramanlar da sol tarafı temizliyor. Ejderler sahaya sürüldü. Balonlar bırakıldı. Ardından da ejder binicileri yollandı. Koruyucu geldi arkadaşlar. Muhtemelen bir adet öfke büyüsü, şurada da bir adet dondurma büyüsü kullanılabilir duruma göre. Ee, süper minyonlar çıktı. Bir adet zehir büyüsü geldi. Koruyucu özelliğini bastı. Ee, kraliyet şampiyonu da yan taraftan atıldı. Şimdi şurada klonlar da güzel gidermiş bu arada. Ee, belediye binasının orada bir öfke büyüsü patlattı. Alt tarafta Barbar Kral ölmesine rağmen kraliçe hayatta arkadaşlar. Belediye binası rahatça indiriliyor. Kraliyet şampiyonunun özelliği birazdan basılacaktır. E, yarasalar da savaşa dahil edildi. İnşaatçı kulübesi çıkınca direkt askerler oraya döndü. Köyde zaten savunma kalmadı. Büyücü kulesi de yok. Çok rahat bir üç yıldız almış. Eline emeğine sağlık diyoruz. iki adet de dondurması var. Kullanmasa da olurmuş ama o kadar güzel bir dondurma atmış ki bütün savunmalar orada dondurulmuş. Güdümlüler çıkıyor. Şansına balona çarpıyor ve bundan sonrası da her türlü temizlik diyoruz arkadaşlar. Vallahi Yakup abi eline emeğine sağlık. Çok güzel destek verdin bizlere. E, son temizlikler de tamamlandı ve üç yıldız geldi. Şimdi bakalım Crazy Puss Burak kardeşimiz nereye saldırmış? Köy düzeni nasıl? Evet, köy binası on üçmüş. E, ejder, ejder binici, balon saldırısı, klon büyüsü saldırısı. Alttan sinsi goblin temizlenip bebek ejderle de bu taraf temizleniyor. Bir tane sinsi atılmış. Su hero'lara güzel bir yol açılmış. Balon oradaki topu indirmiş. Evet, yol bayağı bir açılmış. Şu taraf komple temizlenecek zaten. Askerlerde şurada püskürtücü var. Alt taraftan da yollanabilir. Bu taraftan da yollanabilir. Bu tarafı temizlediği için üst taraftan saldırı yaptığını düşünüyorum açıkçası. E, Klan Kalesi'nden üç adet süper minyon çıktı. Kaya saçarlarda birinci seviye ufacık görüyorsunuz. Cehennemler köy binası on ikiden kalma. Yani çok rahat bir üç yıldız aldığını düşünüyorum açıkçası. Bayağı bir ordu kalmıştır. Hemen bir adet öfke büyüsü koruyucu özelliğinde basacaktır. Haydi bastı. Tamam. Tam ucundan basmış ha. Zeppelin kaçıyordu. Belediye binasının oraya geldi. Zeppelin bir öfke büyüsüyle birlikte belediyeyi indiriyor. Diğer taraflara bakalım. Ejderler hala hayatta. <clears throat> Belediye binasının orada klon büyüsü patlatılmış. Klon büyüsünden güzel bir değer elde edilmiş. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla asker kalmış. Kraliyet de alttan gönderiliyor. Rakip kraliyet şampiyonu zaten sekizinci seviye. E, Burak'ın kraliyet şampiyonu otuzuncu seviye.
Bütün askerler neredeyse hayatta diyebiliriz. Sadece kahramanları kaybetmiş. Ee, ejder bincilerinin dördü de hayatta. Pardon, beşi de hayatta. Ejderler var, balonlar var. Çok net ya. Güzel, eline sağlık. Ee, burada güzel bir şekilde ilerliyoruz. İnşallah usta bir hayırlı olsun İnşallah deriz. Evet arkadaşlar, birlik videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.